Değerli kardeşlerim, kitap verilenlerden bir topluluk. Kitap verilen. Bugün insanların tamamı kitap ehli. Kitap ehli. 14 asırdan sonra, peygamber dünyadan göçtükten sonra insanların tamamı kitap ehlidir. Nihayet bir peygamber, bir nebi, bir rasul gelene kadar ya da birden fazla rasul, nebi, peygamber gelene kadar kitap ehlidir. Kitap verilenlerden bir topluluk sizleri şaşırtmayı arzu etti. Yani keyiflerine, arzularına, işte isteklerine, heveslerine kapıldılar. Bizimle beraber olun ki şu söylediğiniz, şu yaşantınız bize tuhaf geliyor yani. Bize ağır geliyor. Biz böyle alıştık. Yani nefsimize uydurduk dini. Halbuki nefsimiz dine uyması lazım. Olay bu. Peki bunu nereden anlıyoruz? Kur'an'ı anlayabildik mi? Kur'an'ı açıklayan bir peygamber olmadıkça anlama ihtimalin zayıf. Hatta sıfır. Sıfır yok denecek kadar. Demek ki Kur'an önceden onlara tarif ediliyor Allah tarafından. Hani Kur'an'ı açıklayıcı bir kitap indirdik diyordu ya Bakara'da. Elinizde olanı, elinizde olan ne? Kur'an. Peki neyle? Onu açıklamak için elinizde olanı şaştınız mı, hayret mi ettiniz diyor. Bir kitap indirdik diyor ona. Nasıl olacak değerli kardeşler? Ama şaşırtmayı arzu ediyor. Neden? İşte bugün tarikatlar hep şaşırtmayı arzu ediyor. Alimler, din alimleri, diyanet alimleri. Niye? Böyle diyor ya. Bugün camilere, mescitlere bakın. Hep kiliseye dönmüş durumda. Bir de peygamberin çağındaki mescitlere bakın. Bakın bakalım hiç birbirine uyuyor mu? Zekat konusuna bakın. İnanç felsefesine bakın. Fedakarlığa bakın. İkiyüzlülüğe bakın. Fasıklık konularına bakın. Hiç uyuyor mu? Bütün anlatıyorsunuz. Anlatıyoruz. Ortada bir şey yok. Anlatmadan olmuyormuş. Peygamber açıklayacakmış. Oysa kendilerini şaşırtıyorlar. Demek kendilerine şaşırtıyorlarmış. Doğruyu şaşıramazlarmış. Çünkü doğrunun sahibi yalnız Allah'tır. Yani peygamberlerin, nebilerin, rasullerin sahibi yalnız Allah'tır. Kendilerini şaşırtıyorlar dediğine göre de farkına varamıyorlar diyor. Demek ki insan ne kadar cahil ki enaniyetinden, bencilliğinden çıkamıyor. Benim bildiğim gibi diyor, başka bir şey demiyor. Senin bildiğin gibi, benim bildiğim gibi deyince yandık gittik. Kur'an'ın bildiği gibi dersek, peygamberlerin, nebilerin, rasullerin bildiği gibi, anladığı gibi anlayacağız dersek, işte peygamberlerin izine basmış oluruz. Eğer hakikaten inanmakta gayeli, sağlam, sabit ve kararlı ve samimi isek.